Evet arkadaşlar, bugün bir tane araba oyunundayız arkadaşlar. Arkadaşlar bunu ben çok çekmeyeceğim, yani bir kere çekeceğim. Arkadaşlar ben şu an kardeşimin hesabındayım yani. Şu an kardeşimin hesabında bir oynadığım araba oyunu var. Onu bir çekeyim dedim arkadaşlar. Onda da bir tane uygulama vardı. Onda da onu yükledim ve onda da artık çekebiliyorum. Arkadaşlar. Yani eğer bu araba oyunun yani bir videoyu çekelim. Ya siz bir görün tamamını, neler olduğunu filan görün. Ondan sonra güzel mi diye bir karar verin. Sonra yorumlara yazarsınız. Eğer buna on like gelirse bunun devamını çekeceğiz arkadaşlar. Ya on like, on like ne ki size göre? Siz istediğiniz her şeyi yaparsınız yani. Bu seksen iki aboneye bana kim kazandırdı? Yani arkadaşlar o kadar abone oldunuz. Bir de like atın arkadaşlar. O kadar abone olduğunuz kadar like atın. Ya arkadaş oğlum ben niye habire bunları topluyorum ya? Bas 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 bas. Hat, drift. Allah kahretsin olmadı. Oğlum dur dur dur. Oğlum dur. Şunu maksimum yapayım bir. Oğlum dur. Arkadaşlar bak. Oğlum ben böyle manuelde daha iyiyim ya. Oğlum ne güzel lan böyle. Oğlum iki saattir bunu topluyorum. Vallahi canım cacığım çıktı ya. Yeter lan. Boz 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 boz. Oğlum dur, ben arkada kaçırdım mı? Oğlum dur, geri yatarken ben.
Yapamıyorum.
Bas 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 bas. Direksiyon yaptım. Oha sese bak. Oha geri geri bile yüz yirmi ile gidiyor anasını satayım.
Arabanın ayarlarını oynadık oğlum.
Yok yok ya.
Abi ben ikinci viteste o kadar hızlı gidiyorum, adam geri geri giderken o kadar hızlı yaptı ya. Arkadaşlar hiç onları sallamakla uğraşmayacağım ve direkt basacağım gideceğim işte.
Ya. Boş boş duruyor.
Uf ne basıyoruz arkadaşlar, oha. iki yüz kırkla git. <gasps> Hayır tamam arkadaşlar iki yüz elli. Hayır. Ay ne güzel. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar şimdi. Oğlum ya ben niye beşinci vitesle gittim oğlum? Çok gitmedim mi? Heh, on B'ye almış tamam. On. Arkadaşlar bu eks, eski bir telefon yani.
Dur.
iki bin on yıllarından kalma bir telefon. Ona rağmen çalışıyor. Ama ben otomatiğe geçeceğim. Uf uf uf. Arkadaşlar turboya bak, turboya turboya turboya.
Yıldırım.
Egzoza bakın arkadaşlar, bakalım patlayacak mı? Bakalım patlayacak mı? <coughs> Arkadaşlar. <clears throat> Oğlum ne güzel pat pat patlıyordu lan o.
Evini patlat, evini patlat, evini patlat.
Aa, uf. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunu o kadar da uzun çekmeyeceğim yani. O videolar gibi çok uzun olmayacak. on dakika falan yani çok uzun olmayacak. Bu ne lan? Oo, kamera böyle daha iyi. Oo, bas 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 bas.
Hadi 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 hadi.
Geç şuraya bas tamam. Uf, egzoza bak ne patladı. Allah. Oğlum ne oldu lan? Bakiye ne olmuş ya? Ha, Bakiye ile biz araba falan satın alacağız değil mi? Galiba.
Akşamına
Ee, bas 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 bas. Oğlum otoban dedik, otoban çöl çıktı ya. Ee, bu ne? Açıklayın lan bana. Otoban dediniz, çöl çıktı işte. Ne var burada? Oh canımı sıktı abicim burası benim. G T yazıyor lan. G T A beş mi yoksa? Oo bas bas. Oh. Arkadaşlar bu oyunun ismini başlığa da yazarım yani sevenler oynayabilir. Almış işte sekiz bin bakıyor. Oğlum bu bir döngü, döngü mü lan?
Onların da bin.
Oğlum bu bir döngü mü lan? Ha böyle ben aynı yerden gidip geliyorum. Oğlum dur. Bakış açımı değiştireyim bir. Dur şuraya gidelim. Dur. Oğlum dur bir.
Ölsene.
Hı.
Adam ölümsüz. Adam öyle bir şey yapmıyor ki.
Abi hayır. <coughs> Bak uy uy. Arkadaşlar bak bas bas bas. Oğlum bu açıdan güzelmiş lan. Bas bak bak. Yakıyoruz bebe. Oğlum abire niye aç, açı değiştiriyor lan bu? Allah. Of mükemmel ha patlar. Oğlum mükemmel mükemmel. Dostladım. Çık lan. Abi ne güzel.
Çık lan oradan.
Ya vazgeç.
Çık lan oradan.
Abi o şey gitti ha. Bak bu arabanın içi iyi. Arabanın ana. Arkadaşlar bakın şu frenin altına. Frenin altında şeyler var. Arkadaşlar bakın bak bak bak. Tam burada videoyu durdurun. Bak bak. Frenin altına bak. Frenin altına, frenin altına. Frenin altına bak. Frenin oraya bak. Orada bir tablet var lan. Oha. Aa bak ben buraları gelmişim belli.
Aa, buralar neden habire aynı yeri gösteriyor? Lan oğlum ben niye alamıyorum? Bak ben buralara filan hep almışım. Ya niye alamıyorum? Çık lan şuradan. Ha. Vallahi en iyisi bu ya. Ha. Abicim al işte böyle birinci viteste. Arkadaşlar şu bakiyi en üstte görüyorsunuz. on sekiz bin yapınca video bitecek. Ama Egzo'da bak ne güzel koltuğu nasıl be. Hemen bas son üç yüz. Hızlı gitmek istiyorum. Arkadaşlar bir de saat kaç? Saat yani gece bir iki gibi filandır herhalde ya da on iki filan.
Ben bir anneciğim yok.
Ya oğlum dur lan he. Hemen en geriye gidelim. Bak tamam. Hemen arkadaşlar şurada şöyle gidelim. Allah. Oğlum ben ne yapıyorum habire böyle? sekiz, hadi sekiz yüz olmuş. on iki yüz Abbas. Abi niye böyle? Ne oldu lan? Ya ne kırıldı orada? Bak bir şey kırıldı. Yere tampon mu sürttüler? Dur bir. Geri geri gidelim mi? Arkadaşlar bakalım şurada tampon gidiyor mu? Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Bak arkadaşlar tam alta bakın bak. Şu sarı çizgiye bakın. Bak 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 arkadaşlar nasıl değiyor bak. Bakın arkadaşlar nasıl değiyor. Bak. Oğlum ben, bakın arkadaşlar şu an vites birde hıza bakın. Ve niye kadar bastığımda geri gidiyor ya. Al şunu son yüz arkadaşlar. İlk şu ikisini de alınca arkadaşlar bitiyor. Aa, tam on iki dakika olmuş ha. Abi bas bas arkadaşlar. Sonra alıyorum. Aldım. Evet arkadaşlar artık videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmadıysanız da açın.
Ee, yani arkadaşlar videonun başlarında dediğim gibi bu, bu oyunu eğer sevdiyseniz yani oyunun devamı da gelir arkadaşlar, dur. Bakın arkadaşlar size şöyle son kez de şöyle bir arabayı göstereyim. Yani arkadaşlar böyle değişik değişik şeyler var. Yani şöyle drift. Abi drift atılmıyor. Abi ben eskiden bu oyunu çok iyi oynuyordum küçükken ya. Küçükken bu oyunu ben biliyordum. Çok iyi oynuyordum. Ne oldu şimdi ya? Yani arkadaşlar işte. on üçüncü dakikaya girdik arkadaşlar. Artık videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmadıysanız da açın. Ve görüşürüz. Bay bay.